Biz kızakçıyız, poşetçiyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Eren Vakittir. Bugün Hakkari Kayak Merkezi'ndeyiz. Birkaç bir şey deneyelim. Bakalım. Çok heyecanlıyım. Biraz da korkuyorum. Kayakla hiç aram yok, kızakla aram var ama. Biz poşet çocuğuyuz. Biraz düşme düşme. Kızağımızı aldık. Birazdan kayacağız. Çok heyecanlıyım. <laughs> İnşallah birine çarpmadan durabilirim. Nasıl ortam?
Güzel ya. İsviçre dağlarıyla aynı.
Kızağımızı kiraladık. Günlük 200 lira. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Kırmıyorsunuz. Kırdığınız zaman parasını alıyorlar. Bakalım birazdan kayacağız. Telesiyej de var açık ama biraz yavaş gidiyor. Bir saat gidiş dönüşünüzü alıyor. O yüzden ona binemiyorum. Evet, birazdan kayak şovu olacak. Arkadaşlar kayacak buradan. Evet. Macera başlıyor. Evet, aşağıda buluşuruz. Ben kızakla gideceğim. Kaymayı beceremiyorum. Pozisyonumuzu aldık. Çok heyecanlıyım.
Bir şey değil ya, güzel gidiyor. İşte bu, hakkını verdik. <laughs> Kızakla eğlenceli. Biraz parkur dik. Fren yaparken zorlanıyorsunuz, ayaklarınız karı kaldırıyor. Üstüm başım hep kar oldu. Ama eğlenceli yani. Şimdi tepeye tırmanıyoruz. Her zamanki gibi bir daha yapacağız. Olsun olsun, bir dahakine. Aa, öbür şey arkadaşlar düştü. Kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Aşağısı çok kalabalık. Birine çarpmak istemiyorum. Ama deneyeceğiz, mecburuz. Her şey sizler için.
Yes. Bu iş bu kadar, 10 numara. Ama dondum. Fren sistemi çok kötü. Yüzüm üstüm kar oldu. Ama değer. Evet, kayakçılar buradan biniyor. Tepeden aşağı kaya kaya geliyor. Evet, burada da telesiyej var. Yukarıda da pist var. Gidiş gelişi ortalama bir saat sürüyormuş. Gitmeye gerek yok. Bir saat çok fazla bir zaman. Evet, gençlik kampının merkezi. Milli takım sporcuları, tatilciler buraya geliyor. Alan çok geniş, keyifli bir yer. Her türlü aktivite var. 10 numara ortam. Kızaklar 200 lira, kayak takımı 450 lira. Keyifli, her yerde pist var. Teleferikler var, telesiyejler var. Yürüyen merdivenler var. Her yerde aktivite var. Çok kalabalık. Bugün pazar günüydü. Düşenler, çarpışanlar, ne ararsanız var. Evet, dönüş vakti. Güzel kaydımı düşünüyorum. <laughs> Çok dik ya. Göründüğü gibi değil. Kayarken o hızı hissediyorsunuz. Ama keyifliydi. Güzel bir yer Hakkari Kayak Merkezi. Herkesi bekleriz. Görüşürüz. Sümbül Dağı. Muazzam bir kar yağdı. Dağda yağacak.
Ben bunlara güvenmiyorum. Senin damak tadına güveniyorum. Nasıl? Konuşan yok. Çok güzel herhalde. Ben de yiyeyim. Kimse sesini çıkarmıyor. Çok güzelmiş herhalde. Bakalım nasıl. Eti yumuşacık. İnsanın yedikçe yesi geliyor. Evet, her şeyi sildi süpürdü. Keyfini yaptı. Herkesi Hakkari'ye bekliyoruz. 10 numara kar. Dondum. Bir daha yapmıyorum. <laughs>